Selamlar cümleten günaydın. Bugün videoya sabah başlayayım dedim. Şimdi bir yem hazırlama videosu yapacağım. Dün Facebook'ta öyle gezinirken şeyleri gördüm. Arkadaşların hayvanların yem yemediği gibi bir şikayette bulunuyorlardı. Yem yemiyor sıcakta diye. Onunla alakalı hayvanlarınıza böyle değişik tatlar verebileceğiniz ve yemden bıktırmayacak, yem yiyebilecekleri bir yem hazırlayacağım. Yani göstermeye çalışacağım. Beni izleyip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hadi yemimizi hazırlayalım hep birlikte. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şurada bir yemimiz var, tamam mı? Bu benim kullandığım normal yem. Bu normal yem. Bu, tabii dün yağmurda biraz ıslandı. Onun için ilk bunu kullanıyorum. Nemli yani. Nemli olduğu için. Ondan sonra abi şöyle bir durum var, tamam mı? Burada karışık güvercin yemimiz var. Buğdaysız. Bunu bir atacağım buraya. Şöyle. Bu şekilde. Ondan sonra burada Diazeyim 256 probiyotik tozumuz var. Şöyle. Bu çok önemli arkadaşlar. Bağırsak sindirim sistemi ve yemden yararlanma için inanılmaz derecede önemli. Bunu şöyle, tamam mı? İyice bir yedireceğiz. Yavrum acele etme be. Vereceğim, bekle. Şimdi abi bakın hayvanlar yeme geldi bile. Durun bakayım. Burada neyimiz var? Burada arpa ezmesi. Şöyle buğday, arpa ezmesi ve mısırımız var. Şöyle yapalım. Hop. Tamam mı? Bu buğdayı almaya çalışıyorum daha çok. Evet. Şöyle yaptık abi. Herhalde bu hepsine verelim bugün ya. Şöyle yaptık. Tamam mı? Burada da arpa, buğday falan gibi zımbırtı var. Şöyle bu yemimizi de attık mı? Attık. Sonra ne yapıyoruz? İyice karıştıracağız. Bir de vitaminli suyumuz var şöyle. Bunu da döküyoruz abi. Tamam mı?
Bunu iyice karıştırdıktan sonra hayvanlarımıza verebiliriz. Çok iştahlı bir şekilde bakın. Şu an görenler bunlar canavar gibi yiyeceklerdir. Sıcak da olsa reddedemeyecekleri bir yem olduğuna inanıyorum. Şimdi bakacağız hep birlikte nasıl oldu. Şimdi baba bu yem işi tamam. Tamam mı? Şöyle yapalım ama iyice karışmamış sanırsam. Bakın şimdi şöyle geri çekilirsem hayvanların hepsi inanılmaz deli gibi saldıracaklar eminim. Şöyle yapayım. Hop gelin bakayım hadi. Gel. Gel. Hadi gel. Yemi vereyim ben ya. Bakın beyler şöyle aldık yemi. Gel. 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 Evet, gören geliyor. Gören geliyor. Şöyle yapalım. Siz ayrı gruptunuz. Hadi geç. Yerine. Koş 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 koş. Yerine yerine yerine. Yerine koş koş koş. Yem verdim, yürü. Dur bakalım. Yiyin bakalım. Evet beyler, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hop. Gayet iyi. Bu şekilde hayvanlarınıza yem yedirip daha fazla, daha hızlı gelişmelerini sağlayabilirsiniz. Ne yiyorsun kızım? Önüne yine vitaminli buğday, arpa, mısır koydum. Kendi yaptığım rasyon diyelim az önce. Kameradan çekiniyorsun ha. Hadi bak kendine hadi. İyi büyü hadi. Gel. Dur be kızım al. Al hadi. Yavrularımız da burada. Neyse. Rahatsız etmeyelim ya. Daha küçükler ya. Şöyle yapalım. Bizim yavruları gösterdim mi size? Bakın burada. Bunlar da büyüdüler epey epey. Kardeşleriniz mi oldu sizin? He? Suyunuz var mı? Var. <clears throat> Hadi devam edin hadi. Al. Hadi ben gidiyorum. Evet bakın neredeyse bütün kümesleri yemledim. En baş ilk verdiğim kümese geldim. Hayvanlar hala kafasını yemden kaldırmamış. Seçe seçe yiyorlar bakın. Hepsi aynı modda. Bu tavsiyemi de dikkate alırsanız sizin için faydalı olabilir. Hadi yiyin hadi. Dün saldığım yavrulara bakar mısınız arkadaş? Nerelere girmişler ya? Ben girip onları almamız lazım. Oğlum dalan çıkmıyor. Nasıl iş anlamadım ha. Evet, dün temizlediğimiz kümeslerden şöyle atalım. Yazın talaşı az atıyorum biraz. Çıkma yok. Şöyle. Bu çam talaşı arkadaşlar. Kavak talaşını falan tercih etmeyin. O hayvanın tıkıyor, haberiniz olsun. Her kümese 2 kova atıyorum şu an için. Dur. Dur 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 dur. Gel. Onlar dağıtacak zaten şimdi. Bunlar da başka bir grubumuz. Arkadaşım biri sormuş dün, yorumlarda fark ettim. Abi hiçbir bilgim yok. Bu işi yapsak para kazanabilir miyiz demiş. Ona ithafen şöyle, yani takipçilerden de belki merak edenler vardır. Arkadaşlar en iyisini, yani en iyi olmaya çalışırsanız illaki kazanırsınız. Ama iyi ve iddialı olmanız gerekiyor. Aksi takdirde yapan çok arkadaş var. En kalitesini yapmanızı öneririm ve yem maliyetlerinden dolayı en az şekilde Yapmalısınız ki hem maliyeti düşük hem de şey, yani mesela hobi kümesi, evinin bahçesi müsait olanlar 10 tavuk, 12 tavuk, 15 tavuk besleyen arkadaşlar için konuşuyorum. Ne kazanabilirsin derse, iyi bir ırk beslerseniz belki bir asgari ücretin üstünde para da kazanabilirsiniz 12-15 tavuktan. Ama kazanamama riskiniz de var. Bu bir tavsiye değildir. Yani tamamen hobi amaçlı yapmanızı öneririm. Parayı ikinci planda tutmanız gerekir. Şimdi kümes temizlemeye devam ediyoruz. Bu kümes yaklaşık 10 gün önce, bayramdan önce temizlenmiş bir kümes. Ama görüyorsunuz. Bakın, havalar sıcak. Çok sık temizlemek gerekiyor. Aksi takdirde bit oluyor. Bu şekilde raspa ile eğilmeden kazıyoruz. Ondan sonra süpürüyoruz. Sonra ilacını vurup tekrar aktif hale getiriyoruz. Evet. Temizlediğimiz kümese dış ortam için o bit ilacını da tekrardan yapıyoruz. Şöyle. Ne göstereyim şöyle her yere. Vurabildiğiniz her yere vurun. Öyle söyleyeyim. Ben bütün duvarları, şu boşlukları, şöyle aralıkları, bakın şöyle aralıkları özellikle fazla fazla vurun ki içeride bit falan varsa tamamen yok olsunlar. Yani şu an benim kümesimde herhangi bir problem yok burada ama yani olmayacağı anlamına gelmez. Şöyle gösteriyor mu bilmiyorum ama özellikle şöyle kıyılar, köşeler, tünekler bu şekilde yaptıktan sonra nemli haldeyken de bu şekilde yakacaksınız abi.
Talaşı seriyorum tekrar. Bu şekilde serdiğimiz zaman mükemmel bir ortam olacak inşallah. Tırmığı ararken bahçeye gireyim dedim. Şuna bakar mısın abi? 1 2. Burada da mı var lan? Püf. 3 4 5. Daha bir tanesine baktım ha. Topla da bunları kim yiyecek abi? Oho. 2. Şuna bakar mısın? Püh. Buradan var ya dünya kadar salatalık çıkar. Şşş, bunları da toplayalım da şirkete yollayalım, olmadı. Kabaklara bak, kabaklara ne kadar büyümüş bak. Bu da bir daha yenmez. Şuna bakar mısın abi? Püh. Onları kopartalım bari de. Da bahçeyi inanılmaz ot sardı. O da bizim bütün düzenimizi bozdu. Burada yer salatalıklarımız vardı. Onlar oldu mu acaba? Evet, bunlar daha küçük. Aha, burada var bak. Güzel hıyar. Bak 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 bak. Neyse. Bunu alayım da yiyeyim be. Şunu bir yiyeyim be. Oy oy oy. Dolu var ha. Bu ne derttir? Bu ne figandır? Anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Yıkadık abi. Bunu da yiyelim. Güzel.
Adamı göndersen 2 kilo <laughs> salata, 2 kilo salata 50 lira yapmaz. Yaptığın masraf 250 lira olacak.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada nipel bozulmuş. Bunu tamir edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Hacı abi sen bunu sökmüşsün zaten. Bunun orada vanası var mı?
Var.
Dur bir dakika. Bunu buradan değil de şuradan açmamız lazım. Buraya gelip gelmediğini nereden biliyorsun?
Oradan tıkalı işte büyük ihtimalle. Ya da şuradan açacağız onu Arif.
Bir dakika dur bir dakika. Şimdi bu tıkanmış abi. Bir dakika, bu böyle olmayacak. Ben bu kamerayı kapatayım. Yoksa söveceğim. Evet, işler yine yarım kaldı. Vay yavrum vay. Acayip yağmur geliyor yine. Şuna bakar mısın? Vay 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 vay. Kavak yıkılacak be. Ama bir müsaade etmiyorsun ki be. Bir video çekelim. Hadi. İnşallah böyle afet olacak şekilde yağmaz. Evet arkadaşlar, parazitte ve tüy temizliğinde de bu şekilde tüpü de öneririm. Böyle yakacaksın abi. Cayır cayır. Hiçbir şey kalmayacak. Öyle delik melik. Ateşi vereyim mi? Harlayayım mı?
Kümesleri yıkacaksın Arif. Kümesi tutmasın gene.
Evet, sultanları saldık dışarı. Kümesi temizlerken şöyle bir pamuk tarlası gibi oldu. Gayet çok güzel hayvanlar var işlerinde. İddialı ama bakalım, nasip diyelim. Yarışmaya götüreceğiz. Geçen sene iddialı dereceler yapmıştık. Şampiyonluklar aldık. Bu sene de inşallah nasipse olursa süper olacak. Tabii bu bir kısmı, sadece bir kümes. Devamı da var.
Güzel maşallah. Evet arkadaşlar, sabah vermiş olduğum yemi göstermiştim. Yazın sıcağında hayvanlar yem yemiyordu normalde. Yemliğe bakın abi. Yemlikte hiçbir şey kalmış mı? Sadece 3-5 tane mısır kalmış. Hemen şöyle yapıyoruz. Şu an beni bekliyorlar hatta hayvanlar. Çok acıktılar. Şöyle yemimizi bir dökelim abi. Gel. Şöyle. Serinlikte onu tekrar yiyecekler. Bu şekilde devam. Kümeslerimiz tertemiz oldu tabi. Bakayım. Evet. Gayet başarılı. Çıkma çıkma gel. Çıkma be oğlum. Geç. Hadi. Hadi. Hadi dön. Hadi dön. Şimdi kuluçka makinesinde bir tane daha ördek çıktı. Bunun hikayesi de şöyle arkadaşlar. Bununla birlikte koymuş olduğum bütün yumurtalar çıktı. Ben yokken çıktı daha doğrusu 3, 4, 5 gün önce. Ben bunları çıkmadığı için içeride ölü diye dışarı bıraktım bu yumurtaları. 3 tanesini kuluçka makinesinin yanına koydum. Ondan sonra sabah uyandım. Yani 3 gündür dışarıda bu yumurtalar dışarıda duruyor. Bildiğin serin bir yerde. Hatta yattığım odada diyebilirim. Ondan sonra sabah baktım vik vik ses geliyor. Ulan dedim Allah Allah, bu neyin nesi? Meğer dışarıda bu yumurtanın içinden ses yapıyormuş. Yani kuluçka makinesinde olmamasına rağmen 3 gün sonra daha sonra yumurtayı makineye koydum. Sabah çıktı, kendi çıktı. Şimdi de annesinin yanına koyacağım. Yani yabancı bakıcı annenin. Şöyle açalım abi burayı bir. Böyle. Hadi git. Hı. Hadi git, hadi git, hadi git. Ha. Bakın bakın bak bak bak. Tamam, fazla ürkütmeyelim, ezecek yoksa diğer büyük yavrular. Evet. <clears throat> Bir videonun daha sonuna geldik. Sabahtan beri hiç durmadım abi, böyle bir şey yok. Yani 7.30'da artık kalkıyorum. Hava erken aydınlandığı için ve soğuk olmadığı için. Soğuk olmadığı için. Ondan sonra işte kümeste temizlik yaptık. Temizlik yapıldı. Epey epey uğraştık yani, öyle söyleyeyim. Şöyle bakar mısın? Daha toparlayamadık ama bunların hepsi içeriden çıkan pislikler. Şöyle.
Oğlum ne haber lan? He? Şöyle gidelim. Ne var abi burada? Sen yatmadın mı kız daha? Bak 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 bana bakıyor bak. Bak abi bak. Ayrıntıya bak. Şeytan ayrıntı da bak. Bak. Nasıl izliyor bak. Her neyse. Bunlar da tüyünü falan değişti. Şöyle. Gayet güzeller şu anda. Yavrular da adapte oldu sanırsam. Yani havuzda bir kayıp yok. Gerçi ördekleri göremiyorum ama şöyle gidelim. Şöyle. Bugünlük sanırsam bu kadar yeter. Şimdi dışarı çıkacağım bir yemek yemeye. Evet. Ne yapıyorsunuz? Evet, orada ne var? Burada bir şey yok. Bu kumruların bir takımını da içeri alacağım. Onların yavruları bir türlü büyümüyor abi. Her seferinde yumurtalar kırılıyor falan filan derken. Burada yavru var mı? Evet, yavrularımız rahat. Hazır. Burada bu şekilde hava açtı. Sabahtan beri yağış vardı. Şu an açtı. Karabela da burada. Lan ne haber? Ördeklerimiz nerede acaba? Bakın bakın oradalar bak. Bak yavrulara bakın. Enteresan ya. Çok ürkekler. Durum bu şekilde. Arkadaşlar beğenmeyi unuttuysanız lütfen beğenin. Abone ol butonunu da unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.